Evet sevgili öğrencim, iyi dersler, iyi çalışmalar dilerim. Bu sorumuzu da birlikte çözelim. Mustafa Kemal e, ile ilgili verilen bilgiler eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz diyor. E, şimdi bu soruda e, birinci bilgiye baktığımızda Birinci Dünya Savaşı çıktığı zaman bulunduğu şehirdir. E, bir diğer sorumuzda ifade etmiştik. Büyük ihtimalle aynı soru siz, e, senin olacak. E, Sofya'da bu e, görevde bulunuyor. E, bundan dolayı C şıkkını eliyoruz. Kullanıl-, kullanılmaz diyor. E, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli ve Dimetoka'nın geri alındığı savaştır dediği için Balkan Savaşları'nı kastediyor. Tabii ikinci Balkan Savaşı'ndan bahsediyor. O yüzden D şıkkı da olamaz. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin de beşinci Ordu Komutanlığı'nı Van'da yaptığı için, e, Van diyorum pardon, Şam'da yaptığı için e, o yüzden A şıkkını da alabiliriz. Ancak B şıkkında Çanakkale Savaşı ile ilgili herhangi bir bilgiye yer verilmemiştir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Ee, başarılar dilerim.